Payitahta Vatikan tarafından gönderilmiş bir papaz. Aslında papazdan çok ajan. İlk cinayetini dört yaşında işledi. Oldukça kurnazdır. Onun için her cinayet Tanrı'ya bir adak demektir. Sultan Abdülhamid'e suikast girişiminde bulunmuş fakat başaramamıştır. Osmanlı kaynaklarında Hiram adında böyle bir papazdan bahsedilmemektedir. Ancak Hiram isminin doğuşu ve Yahudilikteki önemi çok ilginçtir. Tevrat kaynaklı Hiram efsanesinde adı geçen işaretler, isimler ve kelimeler Mason sembolizminde önemli rol oynarlar. Bunun da ötesinde Masonluğun kuruluşu şu efsaneye dayanıyor. Rivayete göre mabet, yani Hazreti Süleyman'ın sarayı inşasında yirmi bin kişi çalışmıştı. Baş usta Hiram Usta idi. Bir dul kadının oğlu olan Hiram Usta işçileri çırak, kalfa, usta şeklinde üç dereceye ayırmıştı. Her dereceye mimarlık bilgilerinin bir kısmını öğretmişti ve bunlar birbirlerinin sırlarını bilmezlerdi. Kalfalar Hiram Usta'dan ustalık sırlarını öğrenmek istemişler. Çalışarak öğrenir cevabını alınca ustayı kinlenerek onu öldürmeye karar vermişlerdi. Hazreti Süleyman katilleri cezalandırdı. Yeni bir büyük üstad mimar tayin etti. Böylece operatif masonluk Hiram Abif'in ölümüyle başladı. Milattan önce dokuz yüz yılı dolaylarında inşa edilen Süleyman Mabedi ve buna ilişkin olarak Hiram efsanesi spekülatif masonluğun en önemli sembollerindendir. Yine Mason sözlüğünde onun için Hiram Abif gerçek mason niteliklerinin tümünü kişiliğinde toplamış olan yetkin insanı temsil eder denilmektedir. Dünya masonlarının birbirlerine dul kadının çocuklarını nitelendirmelerinin kökeninde bu efsaneye dayanır. Bu konudaki düşünce şöyle. Hiram Abif bir dul kadının oğlu olarak tanındığından, dünyadaki tüm masonlar birbirlerinin kardeşleri sayıldıklarından hepsine simgesel olarak dul kadının çocuğu denilmesi geleneksel uygulama ola gelmiştir.